Çekiliyor.
Takoz yapıyor. Tam orada önün takoz yapıyor.
Vur!
Yapıştır yapıştır yapıştır, korkma.
Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Yapıştır.
Yapıştır. Yapıştır korkma. Yapıştır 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 yapıştır. Kesme, yapıştır. Yapıştır. Ya yavrum be. Ver ayağını başkan.
Yapıştır.
Yırt. Yırt onu, yırt. Yak.
Arkalar tutmuyor mu? Ön iki çekti, arka çekmedi. Ha şeyi ayarla. Dört çeker ayarla. Tamam. Bek bekle. Yok yok.
Yoruldu ya.
Köpek bile pes etti.
Vallahi köpek bile çıkamadı ha.
Bir daha öyle gel.
Aa, oraya çıkar mı araba deli? Ha buraya çık. Gel abi buradan gel abi buradan. Gel sağ sağ. Sağ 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 sağ. Ha. Ha burada bir işleyelim ya.
Denesin isterse işleriz.
Bırak daha bırak. Kaya burada bir işleyelim gel. Daha bırak oradan bir işleyelim sen de inme daha bırak. Abi ha bırak abi bırak kalk bırak. Öyle kalk bakayım. Ya.
Tam buraya da.
Yalnız araba ne esnek var ya, olduğu yerde ne oynuyor. Bunda kilit olsun var ya, of.
Kısa ya abi. Kısa araba hiç kendine.
Lastik lastik de. Ama sıfıra düş. Bırak daha yapma. Sonra. Abi gel gel de arka şey, şu olaya geri çeksin sana.
Evet.
Sen seversin diyorsun.
Kazım.
Evet, sen seversin.
Duster denedi. L iki yüz denedi. Düz L iki yüz denedi. Otomatik L iki yüz denedi. Pathfinder denedi. Evet, Pathfinder'dan başlayalım en son deneyen araç.
Şimdi Pathfinder'dan başlayalım. Pathfinder gaz kesiyor. Ee, pilotumuz da biraz sıkıntı. Yavaş vuruyor tabi aşağıdan haliyle arabanın altı vuracak diye. Biraz tırsı yani. Ee, onun için burayı çıkamadı. Ee, Duster'a gelelim. Duster da aynı şekilde e, teraziye kaldığında e, lastik boşa çıkıyor. Ondan çıkamadık. Yani yarı, yarıya kadar geldik ama ondan e, çıkamadık. L iki yüz e, evet L iki yüz güzel.
Kalite anlatmaya gerek yok.
Otomatik viteslerle buranın tam şeyi. E, zaten Cherokee'yi anlatmaya gerek yok. Cherokee zaten Rolante'de geliyor.
Daha geldi de onu söyleyecektim. İstediğin zaman geçebilirsin.
Rolante'de çıkıyor. E, V X yüzü de anlatmaya gerek yok. O da arabada motor var.
Kürüyü.
<laughs> Söke söke gidiyor yani. Ama yolun hali böyle işte. Bu hale getirdi yolu.
Evet Sinan Bey.
Abi kendine güvenen arkadaşları bekliyoruz.
Çekim sizdeydi.
Fazla diyecek bir şey yok. Kazım abinin de dediği gibi. Ee, motoru güçlü olması büyük avantaj tabii ki. Ama otomatik vites L iki yüzde gayet başarılı bir performans sergiledi bugün.
Biraz da lastiğin faydası var herhalde.
B F gayet iyi.
Bence de.
Evet, Wrangler'i beğenmedik.
Renkler biraz daha karda iyi bence.
Wrangler burada iş görmedi.
Kazım abi.
Evet, Karda da iyi değil. Ben Wrangler'in şeyini çok beğenmedim. Karda e, Wrangler'in gördüğü işi B F'de görüyor zaten. Fazlasıyla.
Vallahi kameralarda ne kadar belli bilmiyorum ama aşırı bir dik var.
Evet, dik bayağı başarılı. <laughs> Biz bile çıkamıyoruz yani.
Evet.
Kazım vinç atayım mı sana?
At. Evet, şimdi de çıkan araçlarımızı göster. <laughs> Başka.
Çıkamıyorum. Evet, vinç geliyor Kazım.
Var ol kardeşim.
İşte işte işte.
Abi maskesi olan
Çek çek abi çek.
İşte.
çıkıyor buraya.
Aha viş koptu, viş koptu.
Başka kimse çıkmıyor.
Viş koptu.
Vinci kopardınız mı?
Koptu.
Kalite burada abi ya. Ne anlatayım ben?
Hazır. Evet, önden başla. Cherokee çıktı.
Dışarı çıktı abi maşallah subhanallah ama içi çıktı ama kalite yine burada. Kimse L iki yüz abi, ben başka tanımam. Bütün burada offroad camiasına selamlar. L iki yüzden başkası yalan. Allah nazardan saklasın. Ama oldu da bir de otomatik olacak abi, farklı. Navara hakkında ne düşünüyorsun abi? Ne? Ne? Navara mı? Taşta kıstı kadar da kadar. Ne oldu?
Merhaba arkadaşlar.
Sen ne düşünüyorsun Murat?
Araba Mustafa'nın arabası yine. Başkasına gerek yok. Seninle güzel laf söyleyemem tabi.
Aynen başkan. Tek yani.
Bak buraya in, tam buradan var.
Vur!
Buradan eğil bak, güzel bu taraf. Sinan az. Ha buradan geldi.
Şakacı seni. Ağam bizden eğleniyor.
Olcay. Olcay buraya gerek yok. Ha bu taraftan gel.
Çekiyorsunuz da.
Aynen aynen. Ver.
Dallar en son bağlıydı.
Aa, burası çok güzelmiş ya.
Asıl yeri ileride.
Ne?
Az beklen D J I'ımı açayım.
Yayına girsene Cengiz abi, yayına girsene ya.
Kötü gene kaldı bak oradan. Buradan çık bak.
Vursana ayağını.
Bak şimdi geldim nasıl buradan.
Bekle.
Ulan Kazım kanala burası abi. Nasıl Yan tarafı.
Buradan gelmeyecek değil mi?
Aa, biz de denemiş buradan.
Nasıl gelseydiniz?
Buradan dener bu araba ya.
Damdan gelseydiniz siz.
Aa, biz burada ben kanala bir şey yaptım sadece.
Kazım gelecek. Kazım'ın arabayı kırışını izliyoruz şimdi.
Yok canım, burada görecek bir şey yok, ağır ağır geç. Cengiz sen istersen o aşağıdan çık.
Kurumuş buraya.
Azıcık geniş açılı gene alalım.
Abi orta sadece araba oturuyor, sıkıntı o.
Aynen.
Aşı o yavaş vurduğu için kaldı burada.
Gel.
Kanala attı arabayı.
Yavaş vurdu.
Vur!
He.
Gene Birkan da çıktı yani yerden.
Haydi! Bu kalacak.
Kalmadı fazla. Yavaş yavaş.
Ay baba. Vur bakalım.
Kapıyı kıracaksın, dur.
Sinan geliyor, Olcay'ı da alın gene.
Olcay abi al bakalım Olcay abi.
Aa, burası oldu. Buraya gene İrfan abinin bir yağmurda gelip töbetmesi lazım.
Tam ortadan. Hani İrfan abi nerede ya? İrfan abi arasayım ben kral.
Aynen, bura basitleşti.
He?
Bura basitleşti.
Nerede o?
Gelecek.
Olcay kanaldan gel, kanaldan.
Kanaldan yar. Vur.
Ya, kanala girmeyin.
At.
Buradan kalkar, bekle bekle.
Öndekiler kalksın gidersin. Program olsa bu araba rahatlayacak kesinlikle.
Yere yere. Gel koçum. <laughs>
Evet Kazım abi.
Hayalli daha başka.
Buralar bizim için çerez yani.
Ee, meşhur yokuşuma gidelim.
Evet, meşhur yokuşumuza bir gidelim bakalım burada ne olacağız.
Bekliyoruz.
İzlemeye değmez bu Sinan ya.
Bakacağız.
Mahalleye kötü geldik ben. Vur Kazım abi vur. Yok abi yok.
Abi tam orada önün takoz yapıyor. Tam orada önün takoz yapıyor.
Boşuna yolda koşturdum bana Kazım abi seni izleyeceğim diye.
Gene o köşeden doğru alacak abi bunu. O taraftan görünüyor.
Vur.
Yapıştır yapıştır yapıştır, korkma.
Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Yapıştır.
Yapıştır. Yapıştır Kazım abi.
Şimdi izle izle izle.
Yapıştır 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 yapıştır. Kesme yapıştır. Yapıştır. Vay yavrum be. Gel başla. Kazım abi. Adamsın Kazım abi. Geri sal beni Kazım abi.
Kazım abi. Şurada lastiğin tamamen kesiliyor. Şuraya bir çözüm bul.
Kazım abi şimdi ver dur.
Çok fazla inme, o kertik yere.
İnme Kazım abi.
Oradan kalkar herhalde.
Hop. Ver Kazım abi buradan ayağını.
Oradan kalkar kalkar.
Ver.
Verme.
Arkalar tutmuyor mu? Ön iki çekti, arka çekmedi.
Ha şeyi ayarla. Dört çeker ayarla. Tamam. Ver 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 ver. Yok yok.
Isındı.
Ne?
Kapatın. Isındı ısındı.
Kazım abi orada çıkmazsa o yokuşta ver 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 ver. Ver şunu gazı ver. Ver. Abi burada öbür tarafa kalıyor araba. Burada aynen çiğ gazını buradan atlayacağım arabayla. Satılık taşlar var. Buradan bekçi gazı tamam mı arabaya? Yer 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 burada. Ha buradan kalk bir daha bakayım. Ha burada dur.
Osman taş atar arabası ha. Taş atar araba.
Ha burada durayım mı? Düzle direksiyonu.
Topla Kazım abi topla.
Bu araba buradan yemez.
Başım bir höldürük geliyor.
Kim geliyor?
Geliyor, İrfan Bulut geldi. İrfan abi zor.
İrfan abi sen olduğu yerden aşağı.
İrfan abi geldi. İrfan abi onu deneyeceğiz.
Nerede İrfan abi? Hoca abi
Geldi geldi.
Haydi Hoca abi.
Sen gel Olcay, sen gel. Olcay. Olcay, İrfan abi eşmeden sen gel Olcay.
Kazım abi üçüncü vites sen oradan üçüncü vites.
Üç az olur ya. Olcay'ı gönderin bana Olcay'ı. Abi yukarıda değil ya, aşağıda yapacağız. Kim? Vallahi. Kendi arabası çıkacak demek. Ben çıkarım. <laughs> Olcay orta kilitte den Olcay.
Timsahı açtıktan sonra gazı hiç bırakma. Soluğu yukarıda alacaksın. Haydi bakayım. Yapıştır. Dur, bırak, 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 bırak. Al geri. Frenleyin, akıt burayı, akıt.
Gelirken burada.
Yavaş.
Olcay bir defa daha vur, çıkamazsan bana müsaade et.
Bana yakın gel Olcay, bana yakın. Senin tarafıma yaklaş. En aşağıdan gel. Az ileri gel, ileri. Dur, dur, dur. Olcay. Tam girin, tam, tam gir. Bırak geri. Tamam gel ileri, ileri gel. Dümdüz in. Düzün geri bir kere daha dene, olmadı Akın abiye bir müsaade et. Tamam bırak o zaman. Bırak Olcay. Bırak, daha zorlama, bırak. Akın abi sen gel Akın abi.
Buradan göründüğü gibi değil değil mi?
Hacı Akın, Hacı Akın, Mehmet'i de al yanına.
Benden ileri atabildi mi kendini?
Ha burada kaldı. Aynı.
Ben nereye kaldım?
Sen şura takoz yapıyor, sen de buraya geldin ama.
Ben ilk başta oraya geldim.
Aynen. Şura abi senin arabanın bir tarafını kaldırıyor. Lastik yerden kesiliyor.
Kaldırıyor işte, lastik tutmuyor.
Lastik tutsa
Ben onu fark ediyorum zaten arabada.
Lastik tutsa daha iyi.
Arkadaşlar hiçbir bindiği arabada huzur yok.
Araçtaki fazlalık fazlalık sigorta panelini
Evet. Ee, Kazım abi.
Ya fazlalığı alıyoruz arabaya, fazlalık koymuş Japonlar.
söküyor.
Yoksa ayrıyeten bir arıza durumu yok.
O tabanca!
Yok abi ya. Ha, fazlalık koymuş ha bunları,
Tamam.
Yine yine bir ustalık
onu aldık yani.
Tamam abi.
Anladın mı?
peşinde Kazım abi.
Ee, Olcay.
Artık çıkacağız.
Kardeşim e, araçta bir fazlalıktan dolayı çıkamadın sen.
Kardeşim sana bir şey diyebilir miyim?
Kardeşim bunlar bunlar bende tamam mı?
Kazım bindiği arabada huzur yok.
Sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Al.
Biraz.
Gerek yok
Babam baban.
Babamı babamı şu anda hiç kar
zaten onlara.
E, e, eyvah babam yazıyor.
ya, tut şunu.
<laughs> Akşama anan eyvah der bakalım. <laughs> Şuna bak, Mustafa yanmaya gitti he. Yakacak başını Mustafa'nın.
Ama Mustafa da iyi ses verir vuruyor ha.
Orada mı orada?
Aynı yerden deneyip gelelim.
Sen bin Kazım abi.
Al.
Ha? Yok ben video çekeceğim.
Kopilot.
He? Sen devam et, ben video çekeceğim sana.
Efendim?
Yavaş yavaş in gene.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Aynı geldiğin gibi gel.
Arabaya ne oldu?
Abi şey yok ya, sigorta sökümü yaptık, bir ufak müdahale.
Bu ne olacak? Bu ben
İn aşağı in. Buradan kalkma, aşağı in.
Buradan kalkma, buradan kalkma. De, debriyajı yaparsın. Buradan kalkma da. Yavaş yavaş bırak, yavaş yavaş.
Topla git topla düz.
Topla, topla.
Direksiyonu topla.
Ben burada kendime bir sandalye açsam var ya.
Ya buraya bir kamp yapacağız biz.
Ne zaman gelsem ha buradayım hep.
Bir kamp yapacağım buraya.
Az sağ, az sağ yap, sağ yap. Heh. Sağ yap, sağ. Sol değil, sağ. Bırak ha, gitsin. Tamam.
Allah Mustafa geliyor.
Al.
Tabanca bu arabayı yer burada.
Yok bir şey olmaz ya.
Zaten nasıl bir şey olmaz? Üç senedir yatıyor ya garajda. <laughs>
Tamam ya, pasını siler.
Bir üç sene daha yatar, ne olacak? Ama telefon az önce bende olsaydı var ya, İrfan'a güzel video çekecektim.
Tam ortamı kırma da ben...
Oraya doğru suya gene gitti.
Çek, çektiler bunları.
Var ya ben koştum peşinden ya.
Al al al. Bırak serbest. Az sağ yap. Devam et, sağ sağ. Az sağ yap, bırak. Ulan bu ses geliyor.
Seninden de geliyor kanki.
Ha?
Bunundan da geliyor değil mi Cengiz?
Benimki asistan değil, şeyden.
Ne onunki farklı ya.
Çıt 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 çıt.
O şanzımanın içinden şeyden geliyor.
Kazım bak arabayla geldim, çekiciyle aşağı gidemem, gözünü seveyim.
Amacımız öyle zaten, çekiciye git.
Yok gözünü seveyim. Bundan sonra Murat arabayı, gerçi ben sen arabana gelirken bindim sadece şeylerde bir.
Şükrü!
Tamam sen direkt aşağı in, arabayı bırak.
Olcay daha zorlama.
Daha zorlama daha.
Olcay şuradan niye sol tarafa veriyorsun arabayı?
Yok yok Olcay Olcay Olcay.
Dur. Kalkma. Olcay.
Akın abi çıkar bu işinden.
Bak şurada arabayı sola veriyorsun bak. Sola verdiğin için çıkamıyorsun şuradan.
Olcay sen biraz aşağı in de dinlen.
Akın abi ha buradan ver başkan.
Bak şurada arabayı sola vermeyeceksin şuradan.
Olcay Olcay abi çıkar buradan şimdi.
Az daha git bakayım aşağı git devam et.
O ne ayarcısın be.
Olcay abi araba.
Ona burada bile enerji çekiyor. Buna ne arabaya mı koyuyorsun? Bir buradalar, bir yukarıdalar.
İrfan abinin araba açmıyor.
Al az daha al.
Kütlüyor kütlüyor.
Dünden kalma onlar.
Oradan bir kalk bakayım az. Kalk. Dur.
Öyle bir yerde kalktı ki ya.
Dur.
Haydi bakayım. Ver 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 ver. Ha burada çıkmayın ya.
Amına kodum o taşta ne var acaba? Yatır mı var? Tövbe estağfurullah.
Olcay.
Olcay abi bırak seni ya.
Olcay araba soğusun aşağı in sen. Az soğusun diyor.
Bu arada bir de abdest tazelesin.
Abdest tazelesin.
Ya orada ne var arkadaş? Orayı açmıyor araba. Orayı bir atsa yukarı çıkacak zaten.
Akşam arabalar nasıl açtı? Okuya yine.
He? Oğlum görmüyor musun? Orada bir kükremeye başladı İrfan'ın araba.
He?
Geliyor geliyor.
Ver ver.
Mustafa abi, Mustafa abi haydi. Anlamadım. Tamam şimdi şey yapıyoruz. Dinlenecek az.
Motorun yağı soğusun.
Kazım abi sen bunu buradan çıkartırsın.
Ne? L iki yüz mü?
L iki yüzü.
Vallahi çıkarırım da.
Vallahi çıkar bak bu sefer vallahi şöyle lazım bu
Başkasının arabasına,
Başkasının arabasına
arabada gaz yemesi.
ben başkasının arabasına binmiyorum ben.
binmez bu. Uyu değil ayrı.
Kalkar, bundan sonra kırılır. Benim işim değil.
Bir tek benim Doğan'ı sürüyor yolda, onda gazını hep yakıyor.
Ben o gri çıkartırım.
Bindiği arabada huzurlu.
Haydi tabanca haydi yavrum.
Sabahtan alacaktım baktım babam yüklemek için malzemeyi nereye kalanlara.
Şu sesi duyalım sesi.
Bu kim o? Bu?
Akın ne zehirliyorsun adamları amına.
Espri.
Akın da öyle bir zehirli ki uşağı.
Bu hangi ses ya?
Şiroke, siyah, tabanca.
<laughs>
Mustafa daha yağlıdır kılıç.
beş dokuz o da kesilmez. Rolanti'de çıkar burayı.
Araba çıkmaz böyle.
Lastik tutsun çıkar.
Mustafa çıkmaz bu arabayla boşuna.
Bizim sabah çakmak çalmadı değil mi araba?
Nasıl çıkmıyor ya?
Yok.
Oğlum Mustafa çıkmayacak ki, araba çıkacak buradan.
Mustafa çıkamaz görürsün. Görürsün çıkamayacak.
Ne?
Şoför önemli.
Şu arabayla çıkamayacaksa varsın.
Çıkamayacak.
Kim?
Olsun gitsin.
Mustafa. Mustafa beş senedir araba garajda yatıyor. Çürüdü.
Ananı sikeyim.
Şuraya dolanayım ya.
Ay yaradığına kurban olayım senin de. Senle iki yüz dedi abi.
Ormanda.
Vallahi.
Çalışıyor. Göreceğiz, onu da göreceğiz burada.
He tamam Mustafa abi.
Cengiz abi.
Az kaldı, az kaldı.
Araba yatmakta çotana yazısı silinmiş arabanın üstünden, görmüyor musun? <laughs> Güneşe.
Şimdi Akın zehirleyecek onu canım.
Ah yavrum.
Ha? Abi bu acayip bir şey.
Patlıyor'un içinde. Bu ne o?
Suriye savaşa mı gittik de?
Adam diyor ki tabanca geldi kaçın diyor. <laughs>
Alçak bizi vursun. Sesimizi duydunuz mu?
Duymadık bir daha.
Evet, bir daha istiyoruz. Aynı senfoniden.
Abi bu araba
Tanıtımı yap abi, tanıtımı yap.
Şerefli dört nokta yedi ile hızlı arazide ikinci vites. Bir normal bir deneyelim bakalım. Çıkmazsa ağır alırız.
Egzozu kıstım bu ya.
Sessizliğe bak be. Mustafa'nın geldiği nasıl belli be.
Abi bu araba burayı yer.
Adam sen meydan okudu.
Herif gaza basmadı gaza.
Gördün mü adam sen meydan okudu.
Adam gaza basmadı ya.
Abi adam dalga geçti ya.
Söyle bir daha gelsin. <laughs>
Bu sayılmıyor. Akın abi bunu saymıyoruz.
Amına koyayım Duster'ı.
Sattım.
Haydi.
Kamp ateşini Duster'ın üstüne yakalım.
Çıkamayan çay içemeyin. Oğlum ocak aşağıda.